Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız Accent Blue. Accent Blue aracımıza Android Multimedya uyguladık. Şu anda cihazımızı sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi cihazımız Android. Kısa menümüz bu şekilde. Buradan direkt navigasyonumuzu açıyoruz. Saygıç navigasyon sistemimiz. Gördüğünüz gibi direkt gideceğimiz adresi yazdığımız zaman, açık adresimizi yazdığımız zaman götürüyor arkadaşlar. Buradan da çıkışa basıp direkt çıkabiliyoruz. Buradan bir video açalım. Aracın tüm konfigürasyon özellikleri çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi direksiyon kumandalarımız. Buradan aynı şarkı geçişlerimiz. Gördüğünüz gibi. Aynı şekilde gece görüşlü kameramız. Arkadaşlar çoklu menümüz de buradan. Gördüğünüz gibi cihazımız Android olduğu için Google Player'dan uygulama indirebiliyorsunuz. Mesela YouTube'u açabilirsiniz. YouTube'u açalım. Gördüğünüz gibi direkt cihazımız internete girdi şu anda. Buradan istediğimiz herhangi bir videoyu açabiliriz. Mesela şunu açalım arkadaşlar. Cihazımız bu şekilde hızlı bir cihaz. Birlik Oto kalitesiyle uygulanmıştır. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler arkadaşlar.